Toyota tamamen elektrikli bir geleceğe inanmadığı konusunda çok net. Japon şirket önümüzdeki yıl bazı heyecan verici elektrikli araçları piyasaya sürmeye hazırlanırken hala diğer araçları ve enerjileri araştırıyor. Ve şimdi yarısı Toyota Motor Corporation'a ait olan Çin merkezli üretici GAC Group, binek araçlar için dünyanın ilk amonyakla çalışan motorunu geliştirdi. Toyota'nın yeni amonyak motoruna ve bunun elektrikli araçların sonunu nasıl getirebileceğine göz atarken bize katılın. Toyota'nın yeni motoru hakkında konuşmadan önce amonyaklı motor nedir ve neden bu kadar önemli sorularının yanıtını verelim. Amonyaklı motor, yakıt kaynağı olarak amonyak kullanan bir içten yanmalı motor kategorisidir. Amonyak bir nitrojen atomu ve 3 hidrojen atomundan oluşur. Amonyağı diğerlerinden ayıran şey ise karbon atomlarından yoksun olmasıdır. Geleneksel petrol veya gaz yakıtlarından farklı olarak yanma sırasında karbondioksit emisyonunun olmaması amonyak motorlarını gelecekte kirliliği azaltmak için umut verici bir çözüm olarak konumlandırıyor. Amonyak motorlarının etkili bir şekilde çalışmasını sağlamak içinse çeşitli yaklaşımlar bulunuyor. Bu yaklaşımlardan biri amonyağın hidrojen ve nitrojen bileşenlerine ayrılmasını içeriyor. Çıkarılan hidrojen daha sonra elektrik üretmek için bir yakıt hücresinde kullanılır. Özellikle Emoji adlı bir girişim bu tekniği dünyanın ilk amonyakla çalışan sıfır emisyonlu traktörü olduğunu iddia eden bir John Deere traktöründe kullandı. Bu alternatif yaklaşım amonyağın dizel, gaz veya hidrojen gibi diğer yakıtlarla karıştırılarak birlikte ateşlenmesini içeriyor. Bu karışım daha kolay ateşlemeyi ve sürekli yanmayı kolaylaştırıyor. Man Energy Solutions firması ise bu yöntemi denizcilik amaçları için özel olarak tasarlanmış iki zamanlı bir yeşil amonyak motoru geliştirmede uyguladı. Diğer yaklaşımsa amonyağın birincil yakıt kaynağı olarak kullanılması. Bu yaklaşım kıvılcım ateşleme, sıkıştırma ateşleme veya homojen şarj sıkıştırma ateşleme gibi gelişmiş teknolojiler gerektirir. Amonyak motorlarının potansiyeli gelecek için büyük umut vaat etmektedir. Bu motorların en önemli avantajlarından biri amonyağın yüksek enerji yoğunluğudur. Bu terim belirli bir amonyak hacmi içinde bulunabilen önemli miktarda enerjiyi ifade eder. Bu özellik enerjinin verimli bir şekilde depolanması ve taşınması için çok önemlidir. Bu da amonyak motorlarını yüksek enerji yoğunluğunun çok önemli bir faktör olduğu uygulamalar için uygun hale getirir. Özellikle bu etkili enerji depolama ve kullanımının çok önemli olduğu ulaşım ve enerji üretimi gibi sektörleri içerir.
Bir diğer avantajsa amonyağın yaygın olarak bulunabilmesinden kaynaklanmaktadır. Çünkü üretimi çeşitli elementlerden sağlanabilmektedir. Bu erişilebilirlik amonyak motorlarının sürdürülebilir bir enerji çözümü olarak uygulanabilirliğini daha da vurguluyor. Bu faydaların farkında olan Toyota ise ileriye doğru önemli adımlar atmış. Toyota, Çin devletine ait GAC ile bir ortaklık kurmuş ve sıvı amonyak yakarak çalışan bir prototip motoru birlikte tanıtmışlar. Bu çığır açan bir başarı gibi görünüyor. Şirket 2 litrelik 4 silindirli motorunun karbon emisyonlarını %90 gibi etkileyici bir oranda azaltırken 161 beygir gücü üretebildiğini iddia ediyor. Böyle bir başarı otomobil tasarımının geleceği ve çevrenin korunması açısından oldukça önemli. Şirket geliştirme yolculuğunun zorluklarla dolu olduğunu da kabul ediyor. Otokar'ın raporları geliştirme ekibinin yanma basıncındaki artışı yönetmek ve aşırı nitrojen emisyonlarını ele almak gibi birçok sorunla boğuşmak zorunda kaldığını gösteriyor. Bu engeller zorlu olsa da amonyakla çalışan bu motoru gerçeğe dönüştürmek için harcanan özveri ve inovasyon çok yüksek. Belki de bu çabadaki en kayda değer başarılardan biri amonyağın hızlı ve verimli bir şekilde yakılmasıyla alakalı doğal zorlukların üstesinden gelmek olmuştur. Geleneksel fosil yakıtlara kıyasla amonyağı tutuşturmanın zorluğu, alternatif bir enerji kaynağı olarak yaygın bir şekilde benimsenmesinin önünde uzun zamandır bir engeldi. Ancak şirket mühendisleri bu engeli aşmayı başararak amonyağın binek otomobil endüstrisinde etkin bir şekilde kullanılmasına zemin hazırladı. GAC R&D Center mühendislerinden Chi Hong-jong, amonyağın hızlı bir şekilde yakılmasının zor olması sorununu aştık ve yakıtı binek otomobil endüstrisinde kullanıma sunduk dedi ve ekledi. Amonyağın toplum ve ticari kullanımlar için değeri tahmin edilmeye değer. Amonyağın düşük karbonlu bir yakıt olarak keşfedilmesi ise çeşitli sektörlerde ilgi görüyor. Ancak tam potansiyelinin ortaya çıkarılması için bazı zorlukların ele alınması gerekiyor. Biraz önce de belirttiğimiz gibi amonyak, geleneksel fosil yakıtlara kıyasla ateşleme konusunda zorluklar çıkarıyor. Ayrıca yanma sürecinin nispeten daha yavaş olması alternatif bir yakıt kaynağı olarak kullanılmasını engelliyor. Amonyakla çalışan motorlarla alakalı zorluklar göz önüne alındığında otomobil üreticileri tarafından benimsenmesi için gerçekten de daha fazla geliştirilmesi ve iyileştirilmesi gerekecek. Hemen uygulama ufukta görünmese de amonyakla çalışan temiz yanmalı motorların potansiyeli umut verici bir yönde. Toyota ise Mirai gibi hidrojen yakıt hücreli araçlarının yanı sıra bu teknolojiyi test etmek ve değerlendirmek için yoğun bir şekilde çalışıyor. Toyota'nın ileri görüşlü yaklaşımı ve GAC'ye yaptığı yatırım göz önüne alındığında amonyaklı motorları Çin gibi pazarlarda tanıtması olası görünüyor.
Bunların yanında mevcut amonyak üretiminin yaklaşık %80'inin tarım sektörü tarafından gübre olarak kullanıldığını belirtmek yerinde olacaktır. Ayrıca amonyak patlayıcılar, boyalar, plastikler ve çeşitli kimyasallar gibi endüstrilerde alternatif bir yakıt kaynağı olarak tercih ediliyor. Zorluklar devam ederken amonyaklı motor teknolojisinde devam eden gelişmeler ve Toyota gibi büyük oyuncuların stratejik katılımı daha temiz ve daha sürdürülebilir ulaşım seçeneklerinin gerçeğe dönüştüğü bir geleceğe işaret ediyor. Çin, dünyanın en büyük elektrikli araç pazarına sahip. Ancak geleneksel içten yanmalı motorlu araçlara hala güçlü bir talep var. Ancak Çin hükümetinin Kaliforniya politikalarına benzer bir eğilim izleyerek içten yanmalı motorlu araçların satışını yasaklamayı düşündüğü de bilinmekte. Hidrojen, amonyak ve sentetik yakıtlar gibi alternatif yakıtların ortaya çıkması potansiyel anlamda içten yanmalı motorun ömrünü uzatabilir. Bu yenilikçi yakıt seçeneklerini üretmek sonunda tamamen elektrikli araçlardan daha uygun maliyetli hale gelebilir. Daha geniş bir tüketici yelpazesi için cazip ve çevre dostu bir seçenek sunarken aynı zamanda kolaylık endişelerini de giderebilir. Toyota, Çin pazarında güçlü bir konuma sahip ve hatta bu bölge için özel olarak elektrikli araçlar geliştirmiş. Ancak şirketin stratejik yaklaşımı farklı tüketici tercihlerine hitap etme taahhüdüne işaret ediyor. Toyota'nın amonyakla çalışan motor gibi teknolojileri araştırması ise bu kapsamlı stratejiyle uyumlu görünüyor. Bu teknolojinin ticari olarak kullanılabilir hale gelip gelmeyeceğini ve eğer gelirse küresel ölçekte kullanılıp kullanılmayacağını gözlemlemek kesinlikle ilgi çekici olacak. Çin'in gelişen otomotiv ortamı bağlamında amonyak gibi alternatif yakıtla çalışan araçların potansiyel entegrasyonu daha sürdürülebilir ulaşım seçeneklerine doğru devam eden geçişe heyecan verici bir boyut katacak. GAC ve Toyota'nın amonyak motoru geliştirmeleri önemli olmakla birlikte bu alanda daha önce de ilerlemeler kaydedildiğini kabul etmek önemli. Yaklaşık 10 yıl önce Kore Enerji Araştırmaları Enstitüsü ürettikleri araçla kayda değer adımlar attı. Bu öncü araç %70 amonyak ve %30 benzin karışımını kullanarak karbon emisyonlarında %70'lik etkileyici bir azalma sağladı. Bu proje bu teknolojinin uygulanabilirliğini herkese gösterdi. Sonuç olarak amonyak motorlu araçlar her geçen gün gelişmeye ve ilerlemeye devam ediyor. Gelişmeye devam ettikçe de muhtemelen daha fazla inovasyon ve optimizasyon çevre dostu ulaşım hedefinin gerçekleştirilmesine katkıda bulunacak. Peki siz bu motor hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar bölümünde bize yazmayı unutmayın.